Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Şövalye Amber mücadelesini bitirdim. dokuzuncu zafer ödülünü aldım, tebrikler, mücadeleyi kazandın diyor. Tamam diyorum abi, çıkış diyorum. Ee, Şövalye Amber mücadelesinin e, dokuzuncu zafer ödülü sırasını bunu alalım abi. E abi bir şey çıkmadı.
Ne oluyor lan?
Şövalye Amber kostümünü alıyorum abi. Ve cidden nasıl bir kostümmüş bakalım, cidden çok güzel bir kostüm olarak gözüküyor şu an. Hah, şimdi geldi bana. Ee, şimdi benim Amber'ım nerede? Şurada. Bir deneme mağarasında deneyeceğim bunu. Sonrasında şey yapacağım. Normal maça falan girerim büyük ihtimal. Ultisini bir atalım abi. Ultisi normal. Yanış şekline bakalım. Oo, oğlum atışı çok güzel lan. Böyle mürekkep gibi bir şey fırlatıyor. Ama ağır gibi sanki. Çok ağır bir kostümmüş gibi geldi bana. Ben şarjını basalım. Şöyle yakalım. Bu normal şey zaten. Şöyle tek ultisini tam bakamadım abi. Şöyle yakalım. Ruhlar falan çıkıyor arkadaşlar şey olduğunda, ultisini yaktığınızda. Şöyle bir daha bakmak istiyorum. Aynen ruhla, ruh gibi bir şey çıkıyor, böyle hayalet gibi şeyler çıkıyor. Abi cidden çok beğendim bu kostümü ya. Artık benim normalde şöyle bir kostüm vardı. Hatta ben bunları çok benzettim arkadaşlar şey olarak. Kostüm olarak birbirlerine çok benziyorlar ama cidden bu çok daha güzelmiş. Bu arada baya bir yenildim ben. Yani şuraya şuraya kadar e, sekizinci zafer ödülü yazıyor ya. Oraya kadar Simay, e, Simar'la Apo ile geldim. Ondan sonra sürekli yenildik, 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 yenildik. Tam tamına on sekiz elmas verdik. Yani Simar on sekiz elmas verdi. Biz e, yirmi yedi elmas verdik. Baya bir yenildik, size kısaca söylediğim. Şimdi şu e, hesaplaşma haritasına bir bakayım. Şurada bir Amber'la de- deneyelim abi. Bakalım maç esnasında nasılmış. Cidden çok beğendim ama ben kostüm ya. Bu arada oyunun sesini hiç açmadım bu arada. Haberiniz olsun, o yüzden hiç gelmeyecek. Sadece benim sesimi duyacaksınız. Ya da arka fon müziğini duyarsınız. Abi ey, direkt Edgar karşımıza geldik ya ama. Gel abi gel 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 gel. Ananız. Şu kaybettiğim kupayı tekrar kazanacağım, sonra videonun sonuna geleceğim. Yine aynı yerde doğduk bu arada. Bu sefer kimse yok diye umuyorum. Yok, Daryl'larmış. Daryl'dan şöyle biraz ulti farmlayalım. yedi kişi kaldı. Bir dördüncü, üçüncü olsam benim için yeterlidir abi. Şu Lily'yi al almak istiyorum. İçimde kaldı. Tamam abi, oradan da Daryl saldırıyor. Çok güzel. Şurada biri var da. Abi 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 hayır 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 ya. Eksi bir kupa daha aldık. Aa, yenilgi animasyonuna bakmadık. Tekrar bir deneyelim. Ben niye hesaplaşma girdim ya? Dostluk maçında deneyebilirdik abi bunu. Ya ben çok mallık yaptım şu an ya. Kupa kaybederse sıkıntı olacak. El Primo. Oğlum sen benim ilk göz ağrımdın lan. Yunus seni o kadar çok seviyordum ki. Hadi tamamdır. Aldık. Son bir kişi daha hadi. Abi emzlerini gördüm ama. Şöyle biraz dursam. Aa tamam, bu ikisini alırım ben ya.
Oğlum nasıl alamadım lan ben? Şimdi kazanma animasyonu zaten böyle. Bunu gördük. Şimdi dostluk maçında ise, e, ise şeyi deneyelim. Adı neydi? Yenilgi animasyonunu deneyelim. Şöyle rastgele birine girelim abi tek. Yenilgi animasyonunu gördükten sonra bu video burada sona erecek. Biraz kısa video oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Öldürün beni. Öldürsene. Heh. Öldür öldür öldür. Oo. Tamamdır. Tamamdır. Aa, güzel bir animasyonu var ha. Bak hala dumanlar çıkıyor bozulduğu için. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videonun daha çok gelmesi istiyorsanız aşağı kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle on like gelirse çok ama çok sevinirim video- demiştim videonun başında. Yağ solda çıkan iki video tıklayarak daha videolara gidebilirsiniz. Ortada çıkan kanal sayfama tıklayarak da beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.